Dev gibi bir deniz aslanıyla karşılaştım. Şok oldum. Elimdeki bu doksan beşlik zıpkın su tabancası gibi olduğunu hissettim. Hiçbir şekilde etkili olmayacağına inandım. Öyle bir bilinç geldi. Tırstım. Merhaba balık tutkunları. Güzel bir taş altı buldum. Dalıp bakmak istedim balık var mı diye. Macera böylelikle başlamış oldu. Aramızdaki mesafe yaklaşık altı yedi metre ileride minimum derin bir cep. Ee, üç metre civarı boyu var minimum. Ee, kayanın yarığın arasına boylu boyunca yatmış. Şok oldum görünce. Gerçekten acayip tırstım yani, öyle böyle değil. Arafta kaldım. Gidemedim. Siz böyle bir durumla karşılaştığınız tepkiniz ne olurdu? Merak ediyorum. Yorumlara bekliyorum. Bölgeyi iyi bilen bir iki dalgıç arkadaşım var. Onlara bahsettim. Ee, o taşın altının güzel girida yaptığını söylediler. Dedim benim kısmetime girida değil, <laughs> babacan bir şey çıktı dedim. Hayırdır dediler. Anlattım mevzuyu. Yıllar önce bir iki kişi daha görmüş bu canlıyı. Bir dakika kadar geçti. Soğukkanlılığımı korudum. Sakinleştim. Kalp ritmi normale getirdim. Karar verdim. Cesaretliydim. Ee, inip bu sefer yakınlaşmak istedim. Lakin ben indiğimde sağ taraftan hafif de olsa gözüküyor. Çıkıyormuş o da. Rahatsız olmuş benden. Ee, çok da taciz etmek istemedim. Risk almadım. Ama gidiş anı az da olsa belli oluyor. Dikkatli bakarsanız görürsünüz. Evet dostlar, merhabalar. doksan beşlik zıpkınımı bırakıp yerine yüz beşlik çift lastik Cressi alacağım bugün. Niye? Ee, küçük bir açıklama yapayım. Dün dalış yaptım. Yine öyle bu saatler, sabah saatleri dokuz civarı, on civarı. Ee, böyle bir kayaç gördüm. Alta doğru iniyor. sekiz metrelerde, on metre yok belki. Kayanın altına bakayım, belki geride falan vardır dedim. Nefeslendim ama çok da derin olmadığı için yani çok ciddi bir nefeslenme yapmadım yani. otuz kırk saniye takılır çıkarım dedim. Yaptım, indim aşağıya. Velhasıl karşımda, abartmıyorum, otomobil uzunluğunda dev bir deniz aslanı gördüm. Böyle dümdüz yatmış. Bir de o öyle bir in ki orası üç üç buçuk metre uzunluğunda. Kafası başlangıç kısmından nerede, neredeyse değdi değecek. Sırt üstü yatmış böyle. Eller böyle bu şekilde de açık. <laughs> Ayak ucu da diğer uca <laughs> değecek kadar yakın. O palet gibi onların ayakları. Şok oldum tabii ki. Bulanıktı biraz su ama kayıt yapabildim. Ee, izlediniz galiba. Öyle diyeyim. Ee, bunu izledikten sonra diyeyim. Dev gibi. GoPro tabii küçük küçük gösteriyor objeleri. Aramızda bu arada bir yedi metre falan ya var ya yok. yedi metre vardır. yedi sekiz metre vardır. Dev gibi bir deniz aslanıyla karşılaştım. Şok oldum. Elimdeki bu doksan beşlik zıpkın su tabancası gibi olduğunu hissettim. Hiçbir şekilde etkili olmayacağına inandım. Öyle bir bilinç geldi. Bir video izlediyseniz böyle bir duruyorum. Gider gibi yapıyorum. Geri vitese takıyorum. Çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Huyunu suyunu karakterini bilmiyorum hayvanın. Eşleşme dönemi mi, agresif mi? Deniz aslanı mı? Nedir yani bu? E, velhasıl arkadaşlar ee, tırstım. İkinciye konsantre oldum. Ne olursa olsun biraz yaklaşayım. Kayıt yapayım dedim. Kayıt yapayım. Belki kanal kopar patlar uçarız dedim. <laughs> Çok tıklanırız falan. İşte öyle bir deli cesareti geldi. Ee, dikkat ettiyseniz indim. O da beni merak edip çıkmış. Çok belli olmuyor ama az çok belli oluyor sağ tarafta böyle biraz gördünüz. Ee, hareketli görünce, yuvadan çıktığını görünce iyice tırstım. Çünkü artık yani o keyiften uzaklaşmış, moda girmiş. Ya koruma modunda ya da e, tepki verme modunda diye düşündüm. Öyle kaldı, yarım kaldı ama bugün e, enini bulduğum için tekrar aynı yerde olduğunu düşünüyorum. Umut ediyorum. E, doksan beşli ıskartaya atıp <laughs> yerine yüz beşlik babacan alacağım. Tabii ki e, bu beni kurtarmayacak bir diyalog olursa onunla. Çünkü araştırdım. Deniz aslanları yetişkin erkekler tek takılmayı çok severmiş. Şekil A'da görüldüğü gibi. Yetişkin bir erkek. Oradan anlıyoruz. İki, deniz aslanları yetişkin bir erkek ortalama üç metre ve üzeri olurmuş boyu. Kilogramlar da altı yüz elli kilo ile bir ton arasında olurmuş. Bir ton üzerinde de görüldüğü olmuş. Ciddi rakamlar bunlar. E, bunun bile etkili olacağını düşünmüyorum. Öyle kalın derili, bol yağlı, iri cüsseli. E, artı kavgacı yönleriyle meşhurlarmış. Yani kendi aralarında da çok sık kavga ederlermiş. Çiftleşme döneminde gruplar halinde dişilerle gezen erkeklere kafa göz dalarlarmış. Yani hiç çekingen değillermiş kavga etmekten. Ee, ben de onun üçte biri kadar olduğum için kilogram olarak belki onda ikisi kadar, beşte ikisi kadar ya da beşte biri kadar olur mu ya? Tabii yüz kilo bile değilim <laughs> ben. Ben yetmiş kiloyum. Hayvan en kötü altı yüz elli kilo olsa altıda biri falan bile değilim yani. yedide, yedide biriyim. Öyle diyeyim. Hayvanın yedide biriyim. Eğer bir tonun üzerindeyse Ee, herhalde on sekizinde biriyim, on altısında biriyim, on dördünde biriyim. Matematiğim yanlış değilse, dilim sürçtüyse affola <laughs> ama babacan bir şey. Gideceğim yani, bir dürtmeyeceğim, taciz etmeyeceğim. Ee, bu canı sokakta bulmadık ama keşif, araştırma, merak duygusu var ya, böyle bir dürtü var. Bir yakınlaşma duygusu var. Yani insan istiyor. Gerçekten ilk gördüğünüzde ne kadar ürkseniz de bir yakınlaşma hissiyatı oluşuyor sizde. Böyle bir çocuk gibi bayram sabahı çocuklar nasıl böyle heyecanlı olur, öyleyim. E, çok da oyalamayayım hem kendimi hem sizi. E, su altında ikinci posta görüşürüz diyeyim. <laughs> Bana bol şans dileyin arkadaşlar. Ha bu arada etçilmiş. Onu da dipnot düşeyim. Beklenen an geldi. Videoda da gösteriyorum. İkinci gün. E, iniyorum aşağıya. E, yattığı ini detaylı göstermek istiyorum. İnin içinde olmadığını gördüm. Ve iç hacmin kaç metre olduğunu, ne kadar büyük bir plaka kırık olduğunu, yarık olduğunu görmenizi istedim. Devasa bir hayvandı gerçekten. Ufak girdalar ve orfozlar karşıladı. E tabii ki küçükler, limit altı. Orfoz zaten yasak. Arkamı da kollamayı ihmal etmiyorum. Ne olur ne olmaz. Geleceği tutar. Karşıya geçip tekrar göstereceğim içerisini size. Daha net algılayacaksınız bu ikinci parçada. Ee, tekrar gösterme gereği duydum. Çünkü biraz berrak gibi geldi dip kısımlar. Net görüntü vardı. Yattığı yeri, uzunluğu gösteriyorum. Aynı zamanda da benim dün onu gördüğüm dış kısmı gösteriyorum. Oradan girip, o taraftan girip bakmıştım. Mesafe bayağı var yani. Derin bir cep. Evet, biraz balık avlayalım değil mi? Bu arkadaşla anlık karşılaştık. Üç kişilerde. İkisi çok seri geçti. Ee, devamı var mı diye bekledim konsantre bir şekilde. Son anda vurdum. Vurduğum yerden de anlayacaksınız. Yırtıyordu neredeyse. Yani e, iyi bir atış oldu.
Güzel bir deniz tavşanıyla karşılaştım. Sizlerle paylaşmak istedim. Bu renk olmuyorlar. Yani her renge girebiliyorlar. Bilginiz olsun. Çok daha açık renkler e, olan, renkte olanlarını da gördüm. Şu an koyu renkte. Ne ima ediyor bilmiyorum. Hayvan duruma göre, ortama göre rengini değiştiriyor. Zehirli deniz kestanesi bu aralar çoğaldılar. Bilginiz olsun. Aman dikkat. Şekil A'da görüldüğü gibi benim ayak parmağımda bir tane nazarlık hesabı var. Sargos. Karetta ile yüzmezsek olmaz tabii ki. Sırada kefal sürüsü. Oltacıların bıraktığı ganimeti toplamazsak olmaz tabii ki. Tral balığı sürüsü.
Kiloluk çupra. Bu çupra kaçmamalıydı. Maceramın devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşvikler e, önemli gerçekten. E, kurtlar büyüdü, yine gideceğim bakalım dalışa. En kısa zamanda tekrar birlikteyiz. Hoşça kalın.